Merhaba. Forno Balat'a kahvaltıya gidiyoruz. Gözde, Kübra, ben. Gözde Amerika'dan bizi ziyarete geldi ve yeme içme konusunda da nokta atış yapmaya özen gösterdik. Kahvaltı için Forno Balat'ın en isabetli yerlerden biri olacağını düşünüyorum. Forno Balat lahmacun ve pideleriyle açıkçası kalpleri çalsa da kahvaltı için de doğru bir seçim olabilir bence. Açık büfe kahvaltıda tereyağlı kruvasan, sıcak pide, ev yapımı ekmek, simit, manda kaymağı, bal, organik reçeller, taş fırında yapılan bir yumurta ve çay. Sadece cumartesi ve pazar günleri geçerli açık büfe kahvaltı ama diğer günler alakart kahvaltı alabilirsiniz. Benim burayı sevme sebeplerimden birisi de evet, menü gerçekten lezzetli. Bir de bunun üzerine hafta sonu için aranan sakin ve huzurlu mekan diyebiliriz. Forno Balat'ta durumlar böyle. Biz bir fotoğrafımızı çekelim.